Ege Sanayici ve İş Adamları Derneği var. Yaptığı iş çok ayrı. İSİAD var, yaptığı iş çok ayrı. Ticaret Odası'nın hüviyeti değişmiş. Eski Ticaret Odası meclisi yok. Bir Korbey sistemi vardı ticaret borsasında. O Korbey sistemi geçenlerde hadi dedim bir bakayım ne oluyor, devam ediyor mu? Saat tam 12 o civarda. Gittim baktım 3 kişi 5 kişi toplanmışlar. Bir kendi kendilerine bir gelenek devam ediyorlar ama o eski heyecan, eski ruh yok.
Hop gitti.
Yani şimdi böyle bir bazı bakın tabii yani olayın özünde kapitalizm var. Şimdi yani kapitalizmin boyut değiştirmesi var. Vahşi kapitalizm var. Hala bu var. Şimdi bu olursa ne oluyor? Tabii ki sistem anlayış değişiyor. Vergi faiz sistemine, döviz sistemine, kur sistemine bağlı bir anlayış ortaya çıkınca ne oluyor? Bunlar
Herkes kendi derdine
bu değerler kayboluyor.